Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde teyemmüm konusuna giriş yapmıştık. Mızraklı İlmihalinden. Ondan önce gusül konusuyla alakalı meseleleri inceledik ve bitirdik. Guslün sünnetleri, guslün farzları hangi durumlarda gerekir, gerekmez. Bu tür meseleleri konuşmuştuk arkadaşlar. Şu anki dersimizde ise inşallah teyemmümle alakalı meseleleri konuşmaya çalışacağız. Geçen derste hatırlayın teyemmümün farzını konuştuk. Dedik ki teyemmümün farzı iki tanedir. Niyete iki darp ile mes dedik. İki darp ile mes ne demek? Toprağa vurup ilk önce yüzü, sonra ise kolların bu bağlamda mesedilmesi olduğunu ifade etmiştik arkadaşlar. Ee, bunun yanında e, tabii ki aslında teyemmümde e, önemli olan şöyle bir durum var. Yani bilmemiz gereken aslında şöyle bir mesele var. Teyemmüm tahareti zaruridir arkadaşlar. Yani şer'i şerif teyemmümü e, bir zaruretten dolayı bize bu olanağı sağlıyor ki biliyorsunuz bu konuyla alakalı e, durum da Ayşe annemizin yaşamış olduğu durum ki ümmete bir rahmetidir aslında teyemmüm meselesi arkadaşlar. Allah bundan razı olsun. Teyemmümle alakalı arkadaşlar şunu ifade edebilirim. Ee, şimdi asıl olan abdesttir. Kur'an-ı Kerim'de de belirtildiği üzere abdestsiz namaz kılınamayacak. Teyemmüm, abdest namazın cevaz şartıdır. Yani abdest yoksa namaz söz konusu olamaz arkadaşlar. O yüzden Şerif Şerif diyor ki ya su olamadığı zaman da insanlar nasıl abdest alacak? İşte teyemmüm etmek suretiyle bu abdest alacaklar. Peki teyemmüm etme imkanı da yoksa o zaman Şerif Şerif diyor ki ben bu durumda bu kimseye namaz kıldıramam. Çünkü abdesti tamamen terk ettiğinden dolayı. Peki teyemmümü hangi durumlarda alacağız? Bu önemli bir konu. Çünkü günümüzde çok karıştırılıyor. Hocam şu oldu, ben işte teyemmüm alabilir miyim? Şu an suyum yok, evde sular kesildi, teyemmüm alabilir miyim? Şu oldu, teyemmüm alabilir miyim? Şeklinde bir takım beyanlar var. Arkadaşlar şunu bilin ki teyemmüm alabilmesi, alabilmek için ta, e, iki türlü durum vardır. Su ya hakikaten olmayacak ya hükmen olmayacak. Suyun hakikaten olması, olmaması demek gerçekten yok. Dağdayım. Şu an etrafımda su yok. Ulaşabileceğim bir noktada su yok. E, talep edebileceğim bir yerde su yok. Ben işte ne yapmalıyım? Burada Şerif Şerif diyor ki o suyu bulmak için bir takım işte zanlı galibi varsa ara. İşte bir millik bir ölçü var. İşte bunu e, kovala. Eğer suya ulaşabiliyorsan o zaman abdestini al. Ulaşamıyorsan olduğun yerde teyemmüm et. Bir de hükmü olarak suyun bulunamaması var. Peki hükmü olarak suyun bulunamaması ne demek? Şu demek arkadaşlar. Su var ama ben kullanamıyorum. Kullanamamam için de ya hastalığın veya suyun e, işte başkaları tarafında onların elinde olup bana vermemeleri gibi bir söz konusu. Bir durum söz konusu. Mesela ben şimdi şurada su var ama ben şu an hastayım.
İşte veya askerim, şu an yıkansam donacağım. Mesela ciddi bir sıkıntı hakikaten. Ee, işte veya aşırı derecede mesela olabiliyor. Hocam ben yıkandığım zaman da ciddi hasta oluyorum, yatalak oluyorum, hastaneye kaldırılıyorum. O derecede çok narin bir vücut yapısına sahip olup hasta olanlar var. Ben böyle bir durumda ne yapacağım? Teyemmüm edeceğim. O kişi için su var. Belki de evinde suyu açtığı zaman da sıcak bir şekilde kullanabiliyor. Ama hastalığından kaynaklı kullanamıyorsa hükmen su yok demektir arkadaşlar. Nasıl ki hakikaten su yokken teyemmüm edebiliyorsak hükmen yokken de aynı şekilde teyemmüm edebiliriz. Veya bu şekilde hastalığın ötesinde başka ne olabilir arkadaşlar? Su var ama insanlar bana bunu vermiyor. Nasıl vermiyor? İstiyorum. Sadece onlara yetecek kadar var. Veya yanımda suyum var ama içme suyu. Ben onu abdestte kullansam içme suyum gidecek. Bu da hükmen suyun olmaması demek. Veya su var, insanlar bana veriyor ama parayla satıyorlar. Ve bu sefer talep ettiğim zaman da parayla alabiliyorsam alırım. Param yoksa onu da almak zorunda değilim. Yani birisinden borç alıp da almak zorunluluğum yok. Veya satıyorlar arkadaşlar ama bu sefer iki katı fahiş fiyatıyla almak zorunluluğum yok. Teyemmüm edelim. Yani suya ulaşmak demek onu kullanabilir, kullanabilirsin anlamına her zaman gelmez. Hastalık teyemmüm için bir nedendir. Aynı şekilde arkadaşlar işte içme suyunun olup da başka suyun olmaması bunun için bir nedendir teyemmüm için. Çünkü kullandığım zaman da susuz kalacak. İçme suyumuz olmayacak. İnsanların vermemesi bir nedendir. Biz teyemmümde elimizden geleni yapar, elde edemediğimizde ise ancak o durumda teyemmüme düşebiliriz arkadaşlar. Yani ne dedik? Teyemmüm tahareti zaruridir. Yani suyun olmadığı yerde şer'i şerif teyemmümü bir e, işte abdest sebebi olarak kabul etmiştir. O yüzden niyet şarttır. Çünkü toprak haddi zatında temizleyici değil. Niyetle toprağı temizleyici bir konuma sokuyoruz arkadaşlar. Burada bunu ifade etmiş olayım. Bunun dışında tabii geçen dersimizde de konuştuk. Teyemmümdeki niyet. Mesela teyemmümde alaya niyet etmelisiniz ki her şeyi yapabilirsiniz. Ednaya niyet ederseniz her şeyi yapamazsınız. Mesela bir insan camiye girmek için teyemmüm alırsa diyelim ki gusül abdestinden. Şimdi teyemmüm sadece namaz abdesti için de gerekmez. Gusül için de teyemmüm olabilir. Yani bazen insanlar böyle bir algı oluyor. Hocam ben, ben işte gusül gerekti. Ne yapacağım? İşte teyemmüm olacaksınız. Yani teyemmüm nasıl ki abdest için yeterliyse gusül için de yeterlidir. Bir adam gusletmesi gerekiyor. Yatalak hasta gusletme imkanı yok diyelim. E ne yapacak? Teyemmüm edecek. Veya ameliyat olmuş, vücuduna suyun değmesinde sıkıntı var. Abdest alamıyorsa o zaman teyemmüm edecek. Tabii burada şuna da dikkat edin. Teyemmümde gusül alamıyorum hocam. Yani teyemmüm etmem lazım. Neden ameliyat oldum? Burada şuna bakmak lazım. Hani bazı insanlar ameliyat olur. Sadece diyelim burun ameliyatı olmuş. İşte ben gusül edemem. Hayır, sen başının aşağısında olduğu gibi yıka, yıkayamadığın yerlerde meslet. Burada teyemmüme gerek yok. Çünkü senin e, kahir uzuvlarını yıkama gibi bir durumun söz konusu. Sen burada teyemmümü yapamazsın. O yüzden teyemmüm suyu hakikaten yani kullanamama ihtimalimiz olduğu zaman olacak. Yani ya su yok Ya da var ama hastalık veya insanlar vermiyor veya yanımda içme suyu var. Mesela ben dağda yolda gidiyorum, yanımda diyelim ki işte ufak bir damacana var, orada su var. İyi de ben onu abdest için kullansam yolda susuz kalacağım. Hayır. Tabii ki orada içme suyunu gidip orada kullanacaksınız diye bir şey yok. Teyemmüm edeceksiniz. O su her ne kadar hakikaten olsa da hükmen abdest için yok sayılır arkadaşlar. Bunu bilelim. Şimdi geçen dersimizde niyet etmek arkadaşlar. Ondan sonra elleri toprağa vurup yüzü mesletmek, toprağa vurup sağ ve sol kolu mesletmek. Yani niyet edip iki darp ile mesledik. İşte iki darptan kastedilen birinci yüz, ikincisi ise kolların yıkanması şeklinde arkadaşlar konuştuk. Teyemmümün farz olduğunu delil ise teyemmemu sa'iden tayyibe ayeti celilesinin olduğunu beyan edelim arkadaşlar. Şimdi gelelim e, bu konuyla alakalı aslında anlattığım konuları kısmi olarak ibareden okumaya. Bismillah. Buradaki teyemmüm altı şeyden caiz değildir. Teyemmüm yapamazsınız altı durumda. Ee, meğer üstlerinde toz olan, velev ki üstlerinde o maddelerin, hani geçen dersimizde konuştuk biz. Teyemmüm, e, teyemmemu saiden, said, su, yeryüzü demek aslında burada. Yer cinsinden olan şeylerde teyemmüm gerekir. Yani toprak cinslerinden, işte veya yer materyalleri. Materyal derken tabii orada şöyle bir e, tanım belki yanlış olabilir. Mesela e, demir, altın bunlar da yer materyalidir. Olur mu olmaz mı? Tabii bununla alakalı e, şunu diyebilirsin hocam, alt, demir yer materyali değil, demir gökten yağdırılmıştır. İşte hani ayette geçiyor, وَاَنْزَلْنَا الْحَدِيدِ, biz demiri indirdik şeklinde. O ayrı bir konu. Ona girmeye gerek yok ama buradaki yerden kastettiğim yer cinsi. Hani toprak, taş, bu cins olan şeylerle teyemmüm edebilirsiniz. Bunu geçen dersimizde konuştuk arkadaşlar. Kum olur, çakıl olur, işte mermer olur, toprak çeşitleri her türlü olur. Bunun dışındaki hani bu cins şeylerle olabilir arkadaşlar. Ama bir, yandığında kül olabilen, mesela kömür gibi, bunlarla teyemmüm olmaz. Veya yakıldığında eri, eriyen demir, gümüş, altın, kalay, bakır, tunç bunlar gibi. Mesela bunlarla teyemmüm olmaz. Çünkü bunlar eritilmekle beraber sıvı bir hale alıyor. Mesela şu soru da gibi, hocam toprak da yanıp kül olur. Toprak yanıp kül olmaz arkadaşlar. Toprak aşırı derecede bir e, ateşe tabi kaldığı zaman da belki kimyevi değişmesi söz konusu olabilir. Normalde hani toprak yanıcı bir madde değil bu bağlamda. Kömür gibi yani, o şekilde düşün. Yani hani her e, muamele, bu şekilde muameleye tabi olan işte nasıl olursa olsun işte teyemmüm olmaz diyemeyiz. Yani toprak cinsi ise bunda teyemmüm olacağı nettir. Çakılıdır, kumudur. Denizdeki kum da dahildir. Denizdeki çakıl da buna dahildir. Hocam bu suyun içerisinde. Önemli değil. Sonuçta o taş yer cinsi olan bir şeydir.
Şimdi arkadaşlar bir, mer üstlerinde toz ola. Şimdi burası biraz aslında şöyle buraya mana vereceğiz. Ve dahi teyemmüm altı şeyden caiz değildir. Mer üstlerinde toz ola. Yani mer üstlerinde toz ola derken sanki şu anlaşılıyor. Ya üzerlerinde toz varsa bile caiz değil. Hayır arkadaşlar. Üzerinde toz olduktan sonra yer cinsi olmasına gerek yok. Yani şöyle düşünün. Şu an benim üstümü düşünün. Üzerim tozlu. Hafriyat sahasında çalışıyorum. Sürekli toz toprak. Üzerimde toz. Ben üzerime vurmak suretiyle elime toz geliyorsa ben teyemmüm olabilirim. Veya şu rahle ahşaptır. Mesela. Bundan teyemmüm olmaz. Ama bunun üzerinde toz tabakası varsa ben bunu vururum ve teyemmüm yapabilirim. Mesela bugün duvarlar, evlerimizdeki mesela yağlı boya, saten boya veya işte artık nasıl isim veriyorlarsa onlardan teyemmüm olmaz arkadaşlar. Çünkü onlar yer cinsi değil. Ama e, normal boya, kireçli bir boya diyelim, kireçli bir boya veya tuğla veya sıva bu şekilde oldukları zaman ha, onlar da o zaman teyemmüm olabilir. Hani bugün evlerimizde hocam ben duvardan teyemmüm edip şey, namaz kılıyorum. İyi de duvarınızın nasıl bir boya yapısı var? Hani plastik boya tabir ettiğimiz, ettiğimiz işte saten boya mı işte ne, ne deniliyorsa eğer oysa olmaz. Çünkü o yer cinsi değil. O yer cinsinin üzerine bir plak olarak kapatıyor. Ama onun üzerinde toz varsa olabilir. Olmaz. Mesela şu sütunu bilmiyorum görüyor musunuz? Mesela şu sütun mermerdi. Bunun üzerinde ben yapabilirim. Herhangi bir sorun yok. Veya şu an işte içerisinde bulunduğumuz bina işte taş veya işte diyelim ki tuğla, yığma tuğlalardan. Mesela bu olabilir mi? Elbette olabilir. Ama bunun üzerinde mesela özel bir yapıda sen bir boya koyduğun zaman da plastik malzeme, kimyasal malzemeyle onun o yer cinsi olan şeye ulaşmanıza mani olursa bunda teyemmüm yapamayacaksınız arkadaşlar. Yani mer üstlerinde toz ola şu anlaşılıyor. Yani toz olsa bile olmaz. Hayır. Üzerlerinde toz olunca olur. Nedir? Demirden. Demir, mesela demire teyemmüm olmaz. Çünkü erit, kuralı unutmayın. Bakın ben size verdiğim kuralı aklınıza standart tutarsanız meseleyi çözersiniz arkadaşlar. Bir nedir burada? Burada bizim için önemli olan? Eritilmek suretiyle sıvılaşmaması ve kül olmaması. Bunun dışındaki yer cinsleri de olacaktır. Bir, demirden. İki, bakırdan. Üç, tunçtan, kalaydan, altından, gümüşten. Bunlardan arkadaşlar herhangi bir surette teyemmüm olmayacak. Bu altı şeyden maada her şeyden caizdir. Bu altısının dışındakilerden arkadaşlar teyemmüm bu bağlamda caiz. Lakin yer cinsi olmak şartındandır. Tabii şimdi altın gümüş saydım da her şey mi? Hayır, yer cinsi olan her şeyden olacaktır arkadaşlar. Yani sıvı şeyler olmaz. Mesela şu aklıma hocam burada petrol saymadım, petrol de yerden çıkıyor. Yer cinsi değildir arkadaşlar. Yani sıvı maddeler buna katılmaz. Ki onların oluşum serüveni de farklıdır. O da ayrı bir tahlil sebebi.
Bu altı şeyden maada bunların dışında olan her şey her şeyden caizdir. Lakin yer cinsi olmak şartındadır. Evet, suyu aramak ve arayıp bulmak ve bir adile sormak ve o adil dahi salih olmak şartındadır. Evet, teyemmümün şartları arkadaşlar. Bir, şehrin dışını konuşuyorum. Suyu arayacaksın arkadaşlar. Ee, aramak suretiyle bulma, hani arayacaksın derken hani bulma gayretiyle arayacaksın o manada. Ee, ve arayıp bulmak. Zaten aslında aramak, arayıp bulmak, arayan adam bulur. Varsa bulur, yoksa bulmaz. Hani arayıp bulmak teyemmümün şartı olmaz. E, bulursam zaten elde etmiş olurum suyu. Arayıp bulamamak belki burada e, bunu diyebiliriz. Ben de bulmak e, Osmanlıcasında yazıyor açıkçası. Yani bu şu demektir. Aramak zorundayız. Yani evet aradım. Yani aramak, bakınmak değildir arkadaşlar. Ehli hibre olmak lazım bu konuda. İşi bilen insan. Ee, bir adile sormak. Diyelim ki en kötü yanımızda birisi vardır, ona sormalıyız. Ya burada su var mı? Buna sormalıyız. Tabii güvenilir bir insansa ve o e, dahi salih olmak şartındadır. Salih olmasına gerek derken şu manadadır. Sonuçta dediğine doğru, söylediğine kanaat getiriyorsan ona ulaşmalısın. Getirmiyorsan o zaman ulaşmak mecburiyeti yok. Ve dahi teyemmümün şartı beştir. Evveli niyet etmek. Arkadaşlar teyemmümün şartı niyet etmek. İkinci meshetmek. Evet, bunu da zaten biliyoruz. Üçüncü, teyemmüm ettiği şey yer cinsinden olmak. E zaten bunları konuştuk. Yer cinsinden olmazsa üzerinde toz olmak lazımdır. Evet, aslında yukarıdaki ifadeyi de kayıtlamış oldum burada. Dördüncü, yer cinsi yahut toz pak olmak. Bu şu demek, temiz olmak. Hocam, yani bunu niye özel zikretti? Bunu özel zikretmesinin nedeni şu arkadaşlar. Mesela ben şimdi arazideyim, namaz kılacağım. Namaz kılacağım yere benden önce gelmiş bir kedi, özür diliyorum. Diyelim ki e, idrarını yapmış veya bir hayvan veya bir insan. Ve işte hava kurumuş, kurutmuş, güneş geçmiş, yel geçmiş, yel esmiş, güneş kurutmuş, neyse işte. Ve eser gitmiş, yok olmuş. Ve ben orada namaz kılmışım. Bakıyorum hiçbir eser yok. İşte gecenin çisi çökmüş üzerine, nemlendirmiş, yok etmiş. Ve ben burada namaz kıldım. Eğer bir eser görmüyorsam bu kıldığım namaz geçerlidir arkadaşlar. İyi de hocam, bu yer tayyip bir yer, yerdir, tayyip değil. Tayyip şu demektir, pampak. Teyemmümle ilgili ayette geçen nedir? Feteyemmümü sa'iden, bir toprağın mesedin, yani teyemmüm edin, tayyiben, pampak.
O zaman bu toprak pampak değildir. Kurutmak suretiyle bu şekilde olmaz. Ben ne olursa olsun arkadaşlar temiz bir toprakla teyemmüm almalıyım. Yani böyle idrarın yapıldığı vesaire. Hocam bilmiyorum. Ne yaparsın? Kazırsın. En kötü ihtimal üzerine sıyırırsın. Alttan teyemmüm yaparsın. Ve teyemmümde de turab-ı müstamel vardır. Hani suda nasıl ki mai müstamel varsa teyemmümde de turab-ı müstamel vardır. Müstamel olan eldeki topraktır. Zaten o yüzden ayrı ayrı darp yapıyoruz. Buna da dikkat edin. Beşin, evet. Dördüncü yer cinsine yahut yer cinsi yahut toz pak olmak, temiz olmak. Beşinci, suyun istimaline hakikaten yahut hükmen kudreti olmamak. Şimdi kudreti olmamak olmalı arkadaşlar. Ee, olmak yazıyor burada ama olmamak. Belki basım hatasıdır. Burada herhalde biraz basım hataları var. Kudreti olmamak. Bu şekilde arkadaşlar ifade ediyor. Ve dahi, bunlar zaten az önce anlattım. Ve dahi sünneti yedidir. Teyemmümün sünnetleri yedi tanedir. Bir, besmele okumak. Bu zaten mutlak manada besmele, niyet, mesela niyet teyemmümde şarttır da besmele çekmek nedir arkadaşlar? Sünnet. Evveli besmele okumak. İkinci, ellerine pak toprağa ormak. Yani temiz bir toprağa vurmak. Mesela ne demek hocam temiz bir toprağa vurmak? Zaten meshetmek için bu şart değil mi? Yok arkadaşlar. Elimi açarım, toprağı şu şekilde sürerim. Şöyle. Bu da teyemmüm oldu. Toprakta yuvarlandım. Bu da teyemmüm oldu. Veya e, bir çölün içerisindeyim. Toz, kum fırtınası ayaklandı. Bütün üzerime böyle her tarafım toz oldu. Bu da teyemmüm oldu. Yani illa yere vuracağım, alacağım, bunu bu şekilde yapacağım. Bu şart değildir. Bu yani asgari olan durumun beyanıdır. Yani yoksa önemli olan tozun bana gelmesi. Hatta ve hatta benim elim muktedir değil, diyelim kaldıramıyorum. Adam gelse kolu üzerime döksek, başkası gelip benim elime olsa aynı şekilde yine teyemmüm olur. Hani burada sünnet olan vecihi benim bu eylemi yapmam. Ama bu şekilde de olsa teyemmüm elbette olacaktır. İkinci, ellerin pak toprağa vurmak. Üçüncü, ellerine vurdukta bir kere e, öteberi çekmek. Yani elleri toprağa vurunca bir böyle ileri, bir geri şeklinde. Neden? İşte her yere ulaşsın diye arkadaşlar bunu çekmek sünnettir. Hani sanki abdestteki el, ellerin hilallenmesi var ya, onun gibi bir mesele. Evet. Üçüncü, ellerini vurdukta bir kere öteberi çekmek. Dördüncü, parmakların açmak. Yani şöyle açmalısınız. Şöyle yok. Şöyle değil. Çünkü niye? Aralarına girmeyecek.
Beşinci, elini silkelemek. Neden? Üzerinde toprak vardır, bir şey yani bir taş, çakıl gibi bir şey olmuştur. Yüzümüze sürerken ne yaparız arkadaşlar? Çizebiliriz. Bu şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da yaptı. Beşinci, elini silkelemek. Altıncı, evvelen yüzüne meshetmek. Önce yüzüne sonra koluna. Tersi de olsa sorun yok arkadaşlar. Yedinci, kolların vura vura meshetmek. Kollarına vura vura meshetmek derken ovalamak yani. Ovalayarak meshetmek arkadaşlar. Bunu da önceki yerimizde konuşmuştuk. Ve su aramanın şartı dörttür. Tamam hocam. Teyemmümün sünnetlerini, şartlarını, yapılmasını vesairesini gördük de ben şurayı anlayamadım ya. Ben teyemmümde suyu nasıl arayacağım? Nasıl bulamayacağım? Şimdi ben evdeyim, gusletmem lazım. Sular kesik, ne yapacağım? Gidip bulacaksın. E yok hocam. E, parayla satın alacaksınız. E hocam şu an çıksam vakit namaz kalır. Namaz kazaya kalacak. Kalsın. Teyemmüm ruhsatını tanımayan bir durum olduğu zaman da suya o an ulaşamıyorsun ama teyemmüm içinde gerekli zemin hazırlanmadı. Kazaya kalacak. Mesela bu çok sorulur. Hocam ben uyandığım zaman da diyelim ki ihtilam olmuş. Vaktin çıkmasına var beş dakika. Ben gusül alsam vakit beş dakikaya yetişilir de hani diyelim ki bir dakika var. Ben bir dakikaya hocam yetişemem gusül almaya. Teyemmüm edip hemen kılabilirim. Hayır. Kazaya kaldı. Halefi olan namazlarda teyemmüm olmaz. Halefi olmayan namazlarda teyemmüm olabilir. Konuşacağız inşallah. Mesela cenaze namazı kaçacaksa teyemmüm olur orada. Velev ki su olsa bile. Neden? Çünkü abdest alsam cenaze kaçacak. Veya bayram namazı. Çünkü şunu söyleyeyim, cenazenin kazası yok. Veya bayram namazı vaciptir. Kazası var mı? Yok. E, şimdi abdest alıp e, gelsem yetişemeyeceğim. O zaman nedir? Teyemmüm edip kılabilirim. Çünkü onlara halife. Velev ki su olsa bile. Bunlar istisnadır. Ama onun dışındaki beş vakit namazı. Mesela cuma namazı da olur mu? Hocam cuma namazının da kazası yok. Olmaz. Teyemmümle kılamazsın. Neden? Çünkü cumanın halefi var. Nedir? Öğlen namazıdır. O yüzden arkadaşlar mesela bir bayan hayızdan temizlendi. Vaktin çıkmasına var beş dakika. Hocam ben gusül alsam e, işte e, namaz kazaya kalacak. Teyemmüm edip kılabilir miyim? Hayır. Zaten adetli bayanların gusül süresi adetten sayılır. Yani şöyle düşünün. Bir bayan vaktin çıkmasında beş dakika kala temizlendi. beş dakikada gusül alamayacaksa o vakti kaza etmesine gerek yok. Çünkü gusülden sonra vakit kalırsa namaz kazası farzdır. Mesela örnek veriyorum, bir bayan dört buçuk dakikada bir gusül abdesti alabiliyor. Temizlendi, baktı ki beş dakika var. Baktı ki beş, ha, o zaman bu bayan için diyelim ki, tabii şunu da düşünün hocam, benim dört buçuk da sadece duş anı değil, gidip hemen e, yıkanması da arkadaşlar burada şöyle bir mantık olmasın. Yani şu an ben hemen girsem kaç dakika, üzerime çıkarıp girsem kaç dakika yıkanırım? Varisi beş dakikada. dört buçuk dakika, dört buçuk dakikada O zaman beş dakika olduğu zaman da sana namazın kazası vaciptir. Bir adetli bayanın temizlendiği durumda arkadaşlar. Çünkü neden? Dört buçuk dakikada işini çözebiliyorsun. İyi hocam ben dışarıda temizlendim. Eve gitmem bir saati buldu. Yok. O kadar da değil yani. Burada istenen arkadaşlar temizlendiği anda hemen gusül alabilmesidir. Alabiliyorsa bunu. Alamıyorsa diyelim ki öyle bakarsa yolcu, yolculukta gidiyor diyelim ki ta beş saat sonra yıkanacak. Şimdi biz o zaman beş saat kadını hayız hükmünde mi tabi kılacağız? O şudur arkadaşlar. Yani hemen gayret edip onun kılınma azmi içerisinde olmalıdır. Mümkün e, olmayacaksa da kaza yapacak. Suyu aramanın şartı dörttür. Evveli mamurluk ola. Bir, şehirde. Şimdi şehirle şehir dışını ayırdık. Şehirde aramadan sormadan olmaz. Şehirde illa sormalısınız. Ya bana su verir misin, bana su verir misin şeklinde ne yap? Araştırmalısınız, satın alma gayreti içerisinde olmalısınız. İkinci, su haber verdilerse. Mesela dediler ki şurada su var, kesin var ama gitmiyorsun. Bu şekilde olmaz arkadaşlar. Ne yapamazsın? O zaman teyemmüm edemezsin. Üçüncü, yani şehirdeyken teyemmüm olmaz. Olabilir versiyonu var ama ilk olarak olmaz. Olabilir versiyonu hangisiydi? İstersin kimse vermez. Camiden hiçbir yerden su alma imkanın olmaz. Şu an günümüzde bunu düşünemeyiz arkadaşlar. Eskinin şehirlerinin şimdiki gibi e, suları hamdolsun rahat bulabildiğimiz yer olarak düşünmeyin. Öyle bir şehirdeki su insanların ancak kendi ihtiyaçlarını gördüğünü düşün. Veya mesela bugün Afrika'da bunu daha iyi anlarız. Adamların köyü var. İçme suyunu bile kaç kilometre öteden alıyor. E şimdi senin teyemmüm alman gerekiyor. Şehrin içerisindesin. Namaz kılacaksın. E şimdi sen su istiyorsun. Su yok. Suya da ta beş kilometre öteye gitmem lazım. Ben gidip o zaman suyu oradan mı alacağım? Hayır. Şu an istesem kimse de vermiyor. Çünkü insanların ancak içecek suları ya var ya yok yanlarında. O zaman teyemmüm edebiliriz. Şehirde bile. Şehir derken yerleşim yerleri. Sorduğu zaman da yine teyemmüm edemez. Üçüncü, zannı galibi varsa yine teyemmüm edemez. Gitmelidir. Tabi o bir mil sınırı içerisinde, yani sağ sol. Şu değil arkadaşlar. Şuraya bir mil gideyim, geleyim. Sonra buraya bir mil gideyim, geleyim. Sonra ileri bir mil gideyim, geleyim. Sonra geriye bir mil gideyim. Böyle düşünürsek o zaman çaprazları da katın. On mil ben artık kaç kilometre kare saha ediyorsa dönmem lazım. Maksat o değil. Tahmin ederim. Zannı galibi olan bir cihet varsa giderim bakarım, su yoksa orada kılarım. Dördüncü, kuraklık değilse su aramak şartındandır. Bu da şartları tabii ki bir mil sınırları içerisinde olduğunu ifade ettik arkadaşlar. Peki arkadaşlar, inşallah çeşitli meselelerle alakalı bir bölüm olacak. Yani farklı konuları inceleyecek teyemmümle alakalı. Bir sonraki dersimizde bu kaldığımız yerden devam edelim. Burada kalsın. Elhamdülillah.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.